Hepinize yepyeni bir videodan daha selamlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Bedwars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz bir videonun konusu olmalı değil mi arkadaşlar? Yani konusu olmayan video olmaz. Bugünkü videonun konusu A. Bildiğin A. Değil. S. Oraya blok koymadan atlayabilir mi diyecektim. Kır kır. Ben de seni kırdım zaten. Mal. Oradan oraya atlanır mı? Buradan böyle atlanır. Tamam, bedimiz kırık olsun olmasın biz bu oyunu alacağız. ASMR'nin hakkını verelim. Oyunu kasıyor biraz arkadaşlar. Bunun için kusuruma bakmazsınız diye umuyorum. Kaç gündür video atmıyorum. Bu arada arkadaşlar benim iki kanalım var. SYA Bazyavel'in Minecraft. O hesabımda sadece Minecraft oynuyorum. Bazyavel'in ne mi? Bazyavel'in benim şeyi adım. Neydi onun adı? Oyun hesabı adım. Adım Bazyavel'in oyundaki yani. Öyle diyeyim ben size. Yani bu yüzden Bazyavel'in yaptım. Ananı satayım senin. Onun. Ay! Ne yaptım ben? Abi ne yaptım ben? Yarım kalp can. İkisinde. Bir tanesi yetmezdi bana. Abi. Aha! Ahan da kazandım. Ahan da kazandım, umrum olmaz. Ahan da kazandım abi. Oyunum donsun donmasın kazandık mı? Kazandık. Çok az kilim vardı. Evet farkındayım. Çok az kilim var. Yani bu yüzden ne diyeyim yani? Kazandık mı? Kazandık diyeyim yani. Ne diyeyim? Bu arada arkadaşlar bu benim sunucumun şeyi. Bedwars'ı. Yani istediğiniz zaman Bedwars troll gelebilir.
Bed Wars troll gelebilir. Ama bunun için öncelikle aşağıdan like atmanız, abone olmanız ve istiyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz. Bir videoda oynayacağım. Bir oyun daha oynayacağım. Canım istediği için. Yoksa bitirecektim. Çünkü çok çok uzun videolar atınca bazen yüklemiyor. Yarıda kesiliyor. Bu yüzden çok video atamıyorum. Çünkü ben uzun video çekmek istiyorum. Öyle daha çok hoşuma gidiyor oyunlar. Böyle daha bir açıkçı oluyor. 12-13 dakikalık ama 1 saatte yükleniyorlar. Bu yüzden ben o 1 saat çekmemek adına şöyle bir dakikalık 10 dakikalık videolar yapacaktım. Sen misin lan benim bedimi kırmaya çalışan? Benim kıracağım bedi kırmaya çalışan. ASMR'ydi değil mi? At beni. At beni. Adam düştü. Ya bir vuruş be. Abi laglı laglı. Ben kaç kere vurdum ona doydu. Gördünüz değil mi? Bakın kaydı yeniden oynatırım yemin ediyorum. Ben orada ona vurdum. Şimdi gel bakalım Green kardeşim. Green kardeşim şeyi aşağı attı abi. Yellow'u. O da Yellow'la uğraşıyor. İkisi de birbirine gelmeye çalışmış. Ben Yellow, Blue şey eledim mi zaten Green'i, direkt Yellow'a gideceğim. ASMR budur. Her zaman bad. Bu ne abi? Canın çok az. Lan! Lan! Blue elime kılıcı alamadım. Of. Küfür edeceğim olmayacak. İyi ay. İyi az kalsın. Ben böyle ya. Disconnected olsana lan. Hadi disconnected ol. Aslında konuşmayacağım abi. Sadece sese odaklandım.
Ama hah be Allah'ım, iyi ki de aldın lan onu. Seni seviyorum lan Yellow. O bana gidecek. Ben onu hallederim. Siz onu merak etmeyin. Bakın hiçbir şeysiz gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Adam iğrenç vuruyorsa baltayla vuracağım. Aslında baltayla vurabilirim. Sadece bir vuruş düşük. Ama kılıcı iyi abi. Kılıcı iyi abi. Şunu alayım. Gel blok. Blokcuğum. Şunu da alalım. Dry. Onu böyle gizli gizli gelmek yani oluyor mu size? Ödümü kapardın. Yemin ediyorum. White aferin, adamsın adamsın. Çık. Öldür abi White. Bu bende, bu bende. Onda bir sıkıntı yok. Hadi vur. Vur ama artık be. Yellow elenmedi, onu öldürür. Öldürsene lan. Siz team mi oldunuz lan yoksa? Team olsalardı birbirlerini kırmazlardı. Gelmiyorsunuz değil mi? Gelmeyin. Lag'dan oynayamıyorum ama ya. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ne kötü şeyler çektik. Yellow kırdık. White'da mı sırada? Yellow da ölmemiş. Ha, o buraya girmiş. Burada pusuyor. Adam ki. Güzel yer. Ama peki işlemeyecek. İğrenç vuruyorsun kanka. Orada kazanman imkansız öyle. Bir white kaldı. White benim karşımdaymış. Onu biliyoruz.
Yani şu an yanındakinin yanı white. Bunun yanı white. Çünkü bu aqua aynen. Bu da bana gidiyor ama kötü yanı. Bu konuşmalı ASMR bildiğiniz gibi. Öyle bir ASMR türü var mı? Hiçbir fikrim yok. Lan! Ah be. İntihar edersem havada kırar beni. Aslında bakın. İyi ki de intihar etmemişim. Yoksa gidiyorduk abi. İkimiz de kırıldık. Ne işine yaradı? Bence orada ölmeliydin yani. Bu yolda, tamam mı? Sonra ben doğmalıydım. Seni kırmalıydım. Sonra ya sen ya ben seni öldüreceğim. Ama ben seni öldüreceğim. Büyük bir ihtimal. Sonra oyun kazanacaktım. Nasıl fikir? Bence öyle. Ben de TNT'yi boşa almışım ha. Fark ettim şimdi. Şimdi fark ettim. Çünkü TNT'lik bir durum yoktu. Aa, öldüm. Bana ne? Görüşürüz. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bakın o kadar ASMR yaptık lütfen.